Ayhan Hocam'dan şiir isteği olanlar var. Öğrencileriniz şiir seslendirmenizi tekrardan istiyor.
Aa, teşekkür ederim.
Hocam şiir bitince sizin ben çocukluk yıllarınıza şöyle ufak ufak bir dönmek istiyorum. Paylaşır mısınız bizimle?
Orhan Hocam, <laughs> tabii ki. Seve seve.
O zaman, o zaman buyurun hocam.
Başım gözüm üzerine. O zaman şöyle bir şey yapalım. on beş Temmuz'da istinaden yazdığım bir şiir vardı askerlerimizle ilgili, Türkiye'mizle ilgili. Onu okuyacağım buradan. Müsaadenizle. Ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana Türkiye'm? Her yanın ateşler içinde. Her yanın darmadağınık görmediğim biçimde. Hançer mi soktular acımadan gövdene? Ne yaptılar Türkiye'm? Ne yaptılar sana böyle? Hani boğazların inciydi senin göğsünde? Hani Ankara kalbindi tam orta yerinde? Şimdi şehitler var o bildiğin yerde. Ne yaptılar Türkiye'm? Ne yaptılar sana böyle? Üç beş kanı bozuk almış silahı eline. Zannediyor gücümüz yeter Türk milletine. Ulan yetmiş dokuz milyon girse kefene, senin gücün mü yeter bizim Türkiye'mize? Ne tanklar gördük biz üzerimize sürülen, ne şehitler verdik biz altında ezilen. Eğer vatansa, milletse söz konusu edilen yetmiş dokuz milyon vazgeçer nefesinden. Az kaldı Türkiye'm, az kaldı doğacak güneşe, bir daha gelecek iki cihan dizleri üstüne. Herkes bilsin ki yaşadıkça senin üzerinde postallar basamayacak çiçeklerimizin üstüne. Taşın yastık, toprağın yorgan olsun üstüme. Gücümüz yeter diyen varsa buradayız milletçe. Bırak sen toprağını, taşına bir el sürtün hele. Kesmeden bırakırsam okulu, namerdim bedenimde.
Rahat ol Türkiye. Rahat ol. yetmiş dokuz milyon seninle. Bilmez mi Arnavut'u, Laz'ı, Kürd'ü hepsi birlikte. Kim aklından geçiriyorsa kardeş kanı dökmeye, kendi kanında boğulur. Bu da böyle biline. Eğer varsa akacak kanım, aksın senin uğruna. Feda olsun al yıldızı dalgalanan bayrağıma. Sarmasa da bu millet beni şehit diye bayrağıma. Toprağında ölmek var ya toprağında. O da yeter bana. O da yeter bana.